Yıldız Holding Yönetim Kurulu üyesi ve Godiva CEO'su Nurtaç Ziyagil ile birlikteyiz. Nurtaç Hanım bize hem zirveyi hem de 2023 yılı beklentilerini anlatacak. Öncelikle hoş geldiniz zirvemize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Bugün iş hayatında cinsiyet eşitliği ile ilgili bir panelde konuşma yapma fırsatı bulmaktan çok onur duydum. Hem de çok kuvvetli, başarılı kadın yöneticilerin arasında onların hikayelerini duymaktan, dinlemekten de çok mutlu oldum. Ben Türkiye'nin çok büyük potansiyeli olduğuna inanıyorum. Çok gurur duyuyorum insanımızdan. Çok becerikli, girişimci ve yapabilecekleri aslında sınır tanımayan bir milletimiz var. O yüzden bu zirvenin, burada Türk iş dünyasının katılımını görmekten de çok mutlu oldum. Birbirimizi dinlemeye, birbirimize destek olmaya, birbirimizden öğrenmeye ve işbirliğiyle birbirimizin önünü yolunu açarak bu potansiyeli canlandırmaya ihtiyacımız vardı. Ben bugün bu cesareti bir kez daha edindim. O yüzden organizasyon ve bütün katılımcılara zaman ayırdıkları için çok teşekkür ederim.
Kadın bir CEO, yani kadın CEO'lar önünde bir sürü cam tavan var. Kadınların iş dünyasında yükselememesine dair birçok sıkıntı söz konusu ama siz bu bütün cam tavanları aşmış birisiniz. Bu konuda da böyle kadın iyi yöneticilere bir öneri, tavsiyeniz olur mu?
Öncelikle annelere, babalara, çocuk yetiştirenlere nacizane bir tavsiyem var. O da çocuklarımızı kendi ayakları üzerinde durabilen, kendi kendine yetebilen ve kendine güvenen, özgüveni yüksek olan çocuklar olarak yetiştirelim ve bunu hayatları boyunca taşısınlar. Başkalarının onlara bu güveni, yetkilendirmeyi vermeyi beklemeden kendilerindeki gücün farkında olsunlar ve her zaman kendilerine yatırım yapmayı bir hayat boyu meşgale, hayat boyu vizyonu olarak görsünler. Çünkü her gün hayat değişiyor, her gün her şey yenileniyor. Bizim de kendimizi sürekli yenilediğimiz sürece hem iş dünyasında hem sosyal hayatta hem topluma katkı anlamında bir yerimiz olacak. Bu yatırımı kendimize yapalım düzenli ve sürekli olarak. Bir de şunu söylemek isterim. Lütfen sorgulayın. Şirketler de sorgulasınlar. Neden şirketlerin içinde kadınların yeri yeterli seviyede değil, eşit değil? Neden yönetim kademesinde yeterli değil? Bu belki de kendi kendimize koyduğumuz zihinsel engellerden kaynaklanıyor, düşünce engellerinden kaynaklanıyor. Bunu sorgulayalım ve fırsatları hem şirketleri hem çalışanları hem de kadın çalışanları açalım.
Çok teşekkür ederiz.